Vahim ötesi durum var. Ankara'da ay, Harun Bayhan, yani çok sık da hem birlikte çalıştığımız ya da e, selamlaştığımız, Ankara'ya gidip geldiğim zaman bir arkadaşım, montaj görevlisi, meslektaşım, arkadaşım. Şimdi yanında e, muhabir e, Yasemin Doğan'la, onu da bırakacakmış. İş çıkışı e, çıkmış Kanal D binasından gidiyormuş. Karşı yönden düşünün. Hani siz gidiyorsunuz ve kurallara da uyuyorsunuz. Karşı yönden bir araç, nasıl bir hızsa o, nasıl bir, bir akılsa o, o neyse o, refüjü aşıyor, geliyor, Harun'un kullandığı arabaya çarpıyor. Sevgili Harun e, hayatını kaybediyor olay yerinde. Yasemin Doğan, e, ay bağışlayın o kadar, çünkü görüyorsunuz zaten yüzünden okunmuyor mu? Hani o iyilik, o güzellik yüreğindeki okunmuyor mu bilmiyorum. Kusura bakmayın. Ee, yakınlarına da sabır diliyorum. Bir e, fotoğrafla devam edelim mi? Efendim fotoğraf e, Trabzon'da e, Çaykara'nın yüksek yaylalarında doğup da